Selam dostlar. Birkaç gündür e, video çekemiyordum. Kusuruma bakmayın lütfen. Kümeslerin yerini değiştirdim. E, kuşlarımız da şimdi e, hava sıcak olmasından sebep e, bu saatte. Zaten bu saatte yapıyordum normalde uçumlarını ama e, günde üç sefer uçurdum sabah. E, ikindi vakti saat dört gibi, bir de akşam yedi gibi. E, dörtte uçurdum, artık uçuramıyorum. Sabah güzel oluyor burası. Serin oluyor. Uçuruyorum kuşlarımı. Bir, bir on beş dakikaları buldular şu anda. Uçuyorlar. E, saat dörtte uçurduğum zamanı artık erteledim sıcaktan dolayı. Çok sıcak hava. E, işte saat yedi oldu. Kuşlarımı çıkardım, idmanlıyorum. E, sabah on beş dakikaları buluyor, belki geçiyor ama akşamlar uçamıyor hayvanlar. E, yani bir sekiz on dakika anca kendilerini yapabiliyorlar. Ben de zaten oyunlarını çözsünler diye, altlarını doldursunlar diye uçuyorum. Yani şu anda uçum sürelerini beklemiyorum hayvanlardan bir şey, çünkü havalardan dolayı. Sıcak havalarda kuşlarınızı uçurmayın arkadaşlar. Sıcak havalarda kuşlar, biz nefes alamıyoruz, kaldı kuşlar. Yani bu arada arkadaşlar kümesim nasıl olmuş? Şöyle göstereyim. Şuradaydı. Şuradaydı, bacaların dibindeydi. Ben bunu aldım böyle getirdim. Niye böyle getirdim? Bir sorun bakalım. Neden kuş kümeslerin ben yönlerini değiştirdim? Çünkü arkadaşlar bakın. Şu anda saat yedi. Güneş bu yönden batıyor. Ama tam tersi, yani şöyle söyleyeyim. Kümesin arkasından gün batımı oluyor. Karşısından gün doğumu. Kümeslerinizi gün doğumuna karşı e, önlerine gün doğumuna verin ki sabah güneşini alsınlar hayvanlar. Akşam güneşlerini almasınlar. E burada lodos esiyor arkadaşlar. Poyraz değil. Burada kuzey, kuzeyden, kuzey, kuzeyden, kuzeydoğudan e, rüzgar esiyor. E, kuşlarımızın için tabii bu kuşlar lodos seviyor. Poyraz sevmezler biliyorsunuz. E, işte yani yönleri iyi bakın. Kuşlar kendinden kalkıyorlar zaten arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmadım. Birkaç dakika oldu. Birkaç dakikadır beklettim işte size video açtığımda kuşları çıkardım, oturdum, video açtım, bekliyordum. Şöyle bakın kendileri kalktı. Bunlar böyle, saatimize bakalım. Saatimizde